Merhaba değerli arkadaşlar. Din kültürü ve ahlak bilgisi dersi alan eğitimine başlıyoruz. İlk dersimiz olacak. İlk konumuz, ilk ünitemiz din eğitimi bilimi. Nedir şu din eğitimi bilimi? Din eğitimi nedir? Değerli arkadaşlar, din eğitimi bilimi dinin kendisi, esasları ve öğretileriyle yakından ilgileniyor. Bunun yanında dinin teorik bilgileri yanında onun eğitim öğretimi, yani din nasıl öğretilmeli? İslam dini, Yahudilik dini, Hristiyanlık dini vesaire dinler nasıl öğretilmeli? Hangi metotlarla, hangi yöntemlerle, hangi tekniklerle nasıl öğretilmeli? Bunlarla ilgili uygulama ve tecrübelerin mazideki ve bugünkü durumları, dini inancın eğitimle ilişkili konularını ele alıyor arkadaşlar. Yani geçmişte bu din eğitimi nasıl yapıldı? Günümüzde nasıl yapılıyor? Bunlarla ilgilenir ki etkili bir din eğitimi öğretimi gerçekleşsin. Şöyle ki, eğer din eğitimi bilimi olmasa biz din kültürü öğretmenleri göreve başladık mı, yani ne yapacağımızı tam olarak bilemeyiz. Deneme yanılma yolunu seçeriz. Bir uygulama yapar, başarı olur veya olmayız. Yenisini uygular derken zaman kaybı yaşatır bize. Ama din eğitimi bilimi dersi aldık mı? Bu dersi gördük mü? Geçmişi bildik mi? Geçmişteki hatalardan dersler çıkardık mı? Geçmişteki artıları kullanmaya başladık mı? Daha etkili bir öğretim hizmeti sunarız. Ki zaten biz öğretmenlerin göreve başlama amacı şudur. İstenilen dersi istenilen faydayla öğrenciye aktarmaktır ki merkezde olanı öğrenci daha fazla istifade etsin, daha iyi, daha doğru şeyler öğrensin. Şu doğrunun altında özellikle çiziyorum. Amaçlardan birisi de din eğitimini deneme yanılma uygulamalardan kurtarmaktır. Ne demek yani? Az evvel de açıkladım. Yani şöyle, ben bu eğitimi almazsam göreve başladım. Konular bana verilecek, üniteler belli olacak. Kendimce bir yıllık plan yapmaya çalışacağım. Belki elime yüzüme bulaştırabilirim. Çok başarılı olamayabilirim. Yani Ali arkadaşımız başarılı oldu, Ayşe arkadaşımız başarılı oldu. Belki Mehmet o kadar başarılı olamayabilir. Amaç tüm öğretmenlerin etkili bir öğretim hizmeti sunmasıdır. Ve fikir kısırlığını önlemektir. Çünkü bu eğitimi almazsak her kafadan bir ses çıkar. Herkes kendi bildiğini okur. O zaman da doğru düzgün bir din eğitimi hizmeti veremeyiz arkadaşlar. Din eğitimi bilimi öğretmenlere vahiylerin sosyal açıdan nasıl etkili bir biçimde öğretim konusu yapılabileceği ilgili örnekler verir. Şimdi özellikle şu vahiyler kısmını yuvarlak içine alalım. Ortaokulda öğretmen olduğunuzu düşünün. İlkokulda öğretmen olduğunu düşünün. Vahiy soyut bir şey mi?
Evet. Öğrencilerimizin somut işlemler döneminde olduğunu biliyoruz. Ne demek somut işlemler? Hele hele ilkokul çocukları henüz soyut kavramları adam akıllı öğrenemiyordur. Bunu nasıl yapacağım, nasıl edeceğim, nasıl öğretmeliyim diye kafama soru takıldı. İşte orada din eğitimi bilimi imdadıma yetişiyor. Soyut kavramların nasıl öğretilebileceğini bana gösteriyor. Ve ben de bu sayede güzel bir şekilde öğretim hizmeti sunmuş oluyorum. Bir başka görevi de teori pratik bütünleşmesine, yani meslek uygulamalarına aracı olmaktır. Ne demek teori pratik? Kitapta yazılan bilgiler teoridir. Bunun pratiğe dökülmesi gerekir. Mesela namaz kılmak, abdest almak, teyemmüm abdesti, hac vesaire gibi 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 teorik bilgiler vardır. Biz öğretmenler ne yaparız? Bunun pratik yolunu öğretmeye çalışırız. İşte din eğitimi bu konuda bana yardımcı olur. Nasıl materyaller hazırlamalıyım? Nasıl bir anlatım yapmalıyım? İşte din eğitimi bana bu konuda destek olur. Bu din eğitimi ne zaman nerede başlamış diye sorarsak aslında şunu diyebilirsiniz ya, peygamberler aslında bir din eğitimi vermiştir. Değerli arkadaşlar, bu dediğiniz kısmen doğru olabilir ama tam anlamıyla doğru değildir. Ne demek kısmen doğru olabilir ama tam anlamıyla doğru değildir? Peygamberlerin, sahabelerin, alimlerin yaptığı eğitim formal eğitime çok girmiyor. Çünkü bir plan, program falan yoktur. İnformal öğrenmeler içerir ki birazdan ben formal, informal ayrımı yaptığım zaman daha iyi anlayacaksınız. Avrupa'da başlıyor din eğitimi arkadaşlar. Yani üniversitelerde bölümler açılıyor. Din hocaları, din öğretmenleri, din dersi öğretmenleri bu dersi nasıl öğretmeli diye dersler verilmeye başlıyor. Avrupa'da 20. yüzyılın başlarında, yani 1900'lü yılların başlarında başlamıştır. Türkiye'de ise daha geç başlamıştır. Ne zaman başlıyor? 1949 yılında Ankara İlahiyat Fakültesi programına din eğitimi dersi yer alıyor. Niye? Çünkü bu fakülteden mezun olanlar din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeni olacaklar. Bu din kültürü ve ahlak bilgisi dersini nasıl işlemeliyim sorusunu soruyorlar. Aha bu derste arkadaşlar din kültürü ve ahlak bilgisi dersi nasıl daha etkili işlenir sorusunun cevabı bulunuyor diyelim ve devam edelim. Yıl oluyor 1953. Fakülteye pedagoji dersi konuyor. Pedagojik formasyon almışsınızdır. Pedagojinin ne olduğunu biliyorsunuzdur. Yani eğitim dersi aslında verilmeye başlanıyor. Yıl oluyor 1955-56. Terbiye ve Öğretim Usulleri isimli bir ders artık programa yerleşiyor. Terbiye ve öğretim usulleri. Yani öğretim yöntemleri.
Bizim bildiğimiz ÖYT dersi var ya, öğretim yöntem ve teknikleri. Yani bu dersi hangi tekniklerle işlersen daha etkili olur? Takrir yöntemi mi? Efendim gösterip yaptırma mı? Hangi yöntem, hangi teknikle? Örnek olay mı? Problem çözmeyi mi? Beyin fırtınası mı? Hangi yöntem teknikle öğretmen daha etkili? Bu dersi veren işte öğretim usulleri. Yani diğer adıyla, günümüz adıyla öğretim, yöntem ve teknikleri dersi. Formasyon almışsanız bu dersi almışsınızdır. Eğitim fakültesi mezunuysanız zaten ÖYT yani öğretim, yöntem ve teknikleri dersini görmüşsünüzdür. Yıl oldu 1973-74. Bu yıldan itibaren ilahiyatçılara öğretmenlik formasyon dersleri verilmeye başlandı. 1998'de İlköğretim Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmenliği bölümü açıldı. Şimdi şunu merak ediyor olabilirsiniz. Ya 73-74'ten itibaren ilahiyatçılar artık formasyon alıyor. Öğretmen olabiliyor da neden 98 yılında özellikle İlköğretim Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmenliği bölümü açıldı? Mantık şu arkadaşlar. Hani bu ders liselerde de var, ilköğretimde de var. Şimdi lise öğrencisine anlattığım gibi, lise öğrencisiyle işlediğim gibi ilkokul öğrencisiyle ben bu dersi işleyemem. İlkokul öğrencisiyle işleyemem, daha etkili işleyemem için farklı dersler almam gerekir. İşte bu mantıkla ilköğretim din kültürü ve ahlak bilgisi dersi bölümü açılmıştır arkadaşlar. Şimdi bu kısacası <clears throat> din eğitim biliminin kısa bir tanımıydı arkadaşlar. Bundan çok bir soru gelmez. Soru gelse bile bir yorum sorusu gelir. Neden bu ders vardır, nasıl vardır? Esas sorular bundan sonra gelmeye başlar diyeyim. Şu eğitim nedir, öğretim nedir, bilgi nedir onun tanımlarıyla başlayalım. İslam'a göre arkadaşlar bilgi insanın doğuştan sahip olduğu bir değer değildir. Yani doğuştan bilgi sahibi değiliz. Bunu nereden biliyoruz? Kur'an-ı Kerim'de geçen şu ayette. Allah sizi annelerinizin karnından hiçbir şey bilmez halde çıkarmıştır. Belki şükredersiniz diye size kulak, göz ve kalp vermiştir. Duyu organlarından bahsediyor arkadaşlar. Yani şükredin. Allah size göz verdi, kulak verdi. Gidin öğrenin mealinde. Bu ayet bize gösteriyor ki biz insanlar doğuştan bilgi sahibi değiliz. Sonradan öğreniriz. Bu öğrendiklerimizin doğru olması gerekir. Çünkü İslam tarihinden şunu bilirim. <clears throat> Mekke müşrikleri neticede bir şeylere inanıyordu ama doğru şeylere mi inanıyorlardı? Hayır. Yanlış bilgi sahibiydiler. Yanlış bir din eğitimi almışlardı. Dini yanlış öğrenmişlerdi. Yanlış şeylere inanıyorlardı. İşte din dersinden maksat budur arkadaşlar. Biz öğrencilerimize doğruyu bulmayı öğretmeye çalışacağız ki hakikate daha da yaklaşsınlar. Yani İslam'a göre bilgi doğuştan gelmez, bir çaba sonucu elde edilir. Öğrencimiz çaba sarf edecekse bari usul yöntem bilsin ki yanlışa sapmasın.
Doğru bilginin kitlelere ulaşması için düzgün bir eğitim, öğretim faaliyeti elzemdir. Olmazsa olmazdır. Yoksa öğrencilerimiz yanlış yollara sapabilir. Eğitim nedir? Eğitimin birçok tanımı yapılmıştır. Kısa tanımları, uzun tanımları vardır. Özellikle muteber kabul edilen bir tanımdan tanımı aldım buraya. Eğitim, bireyleri doğayı denetleyecek, değiştirecek ve üretim yapabilecek biçimde yetiştirme, bireylerin doğal oluşumlarını arttırma ve bu özelliği göstermeyi sağlamak amacıyla davranışlarında kendi yaşantıları yoluyla ve kasıtlı olarak istendik değişme meydana getirme sürecidir. Muhtemelen siz eğitim tanımı olarak şuradan sonrasını ezberlemişsinizdir. İşte davranışlarında kendi yaşantıları yoluyla ve kasıtlı olarak istendik değişme meydana getirme süreci diye duymuşsunuzdur. Bu tanım da yeterlidir. Yani özetlersek bu tanımda şunu anlıyor muyuz? Yani ben eğitim almışsam davranışlarımda kendi yaşantılarım yoluyla kasıtlı olarak istendik değişimler meydana gelmiştir. İşte <clears throat> istendik kalıcı izli falan değişimler diye tanımlarda duymuşsunuzdur. Diyelim lafı fazla uzatmadan şöyle eğitimi biraz daha açalım. Eğitim nedir? Formal ve informal diye ikiye ayrılır. Formal ne, informal ne? Hemen şu tabloya bakalım. Çok kısa şunu diyebilirsiniz. Hocam formal eğitim planlı programlıdır. İnformal planlı programlı değildir. Bu bile yeterlidir. Formal eğitimi de ikiye ayırıyoruz. A. Örgün eğitim. B. Yaygın eğitim. Örgün eğitim nedir? Eğer siz ilkokulu, ortaokulu, liseyi ve üniversiteyi açıktan okumamışsanız, işte okul öncesiyle başlar. İlköğretim, ortaöğretim, yükseköğretim, siz örgün eğitim almışsınızdır. Yani okula gidiyorsun, devamsızlık falan var, devamsızlık alınıyor. Sınıf geçme var, kalma var vesaire. Bu örgün eğitimdir. Yaygın eğitimde ise sınıf geçme, geçmeme gibi bir durum yok. Bir devam zorunluluğu pek yok. Bir yaş sınırı falan yok. Bu da nerede yapılır? Halk eğitimle yapılır ya da Diyanet. Diyanet İşleri Başkanlığı arkadaşlar biliyorsunuz yaz Kur'an kursları vesaire açar. Burada sadece Kur'an-ı Kerim'in Arapça okunması öğretilmez. İşte Hz. Muhammed'in hayatı, temel dini bilgiler gibi dersler de verilir. Bu yaz kurslarına kaydolmak için belli bir yaş sınırı var mı? Yok. Yani 60 yaşındaki bir amcamız da gelip o yaz kursundan faydalanabilir. Halk eğitime gelince halk eğitim farklı farklı kurslar açar. İşte yabancı dil kursları açıyor. Bakıyorsun enstrüman çalma, mesela bağlama kursu açıyor, bilgisayar kursu açıyor vesaire vesaire vesaire. Bunun yanında belki içinizde halk eğitimde çalışmış olan, görev yapmış olan arkadaşlarımız da vardır. Benim böyle tanıdıklarım var arkadaşlar. Halk eğitimden destek alarak bazı hocalarımız yaygın eğitim hizmetleri sunuyorlar. Yani bir camide, efendime söyleyeyim bir kursta Kur'an-ı Kerim'in Arapça okunuşu olsun, efendime söyleyeyim temel dinin bir yer olsun, Hz. Muhammed'in hayatı gibi dersler işleniyor. Soruya baktın.
Öğrenci okula sürekli gidip geliyor. Yoklama alınıyor. O okula başlamanın yaş sınırı var. Efendime söyleyeyim, devam zorunluluğu var. Kalma geçme varsa bana sorulan örgün eğitimdir. Yok. Kalma geçme yok. Yaş sınırı yoksa bana sorulan yaygın eğitimdir. İnformal eğitim nedir? Şöyle bir somutlaştırayım. Mesela köydesiniz. Yaşlı bir amca oturuyor size o bölgenin tarihini anlatıyor. Kimler geldi, kimler geçti, ne zaman bir kavga çıktı, ne zaman bir savaş başladı, ne zaman kıtlık oldu vesaire vesaire anlattı. Aslında size bir tarih dersi vermiş gibi oldu ama bu informaldir. Niye? Bir kere doğal ortam içinde kendinden gerçekleşiyor. Bir plan program yok. Soruya baktım. Plan program varsa, varılmak istenen hedefler belliyse, sürecin başında hedefler belirlenmişse, profesyonel kişilerce gerçekleşiyorsa, profesyonel demek paralı. Biz öğretmenler babamızın hayrına öğretmenlik yapmayız. Yani eğri oturup doğru konuşalım. Bundan para alırız. Bu yüzden profesyoneliz. Olumlu davranışlar kazanılması esassa bana sorulan formal eğitimdir. Yok. Plan program yoksa, varılmak istenen hedefler belli değilse, yani doğal ortam işte kendinden gerçekleşiyorsa ve profesyonel öğreticiler yoksa, ne bileyim köyün imamı oturmuş çocuklara bir şeyler anlatıyor, vaaz nasihat ediyorsa, bu informal eğitimdir. Evde dedemiz bize nasihatler ediyorsa bu informal eğitimdir. Bu tabi olumlu ve olumsuz yönlere gelişebilir. Özellikle olumsuz alışkanlıklar aklınıza gelsin. Mesela çok kötü, pis, pis bir alışkanlık. Sigara alışkanlığı. Sigara içmeyi öğrenenler nasıl öğrendi? Hani öğretici bir plan program hazırladı, hedefler koydu. O hedeflere göre mi davrandı? Hayır. Doğal ortamda içmek isteyen kişi daha belki çocuk yaşında, gençlik yaşında bir özentiyle sigara içmek istedi, gördü, taklit etti derken sigaraya alıştı işte. İşte bu informal eğitimdir. Çok uzatmayayım. Plan program gördün, formal. Plan program görmedin, informal diyeceksin. Şimdi gelelim din eğitiminin temellerine. Bu din eğitimi hangi temellere dayanır? Birinci temelim felsefi temel. Ne demektir felsefi temel arkadaşlar? Türkiye Milli Eğitim Felsefesi'nin temeli Tevhid Tedrisat Kanunu'dur. Tamam mı? Bunun yanında öğretim programları hazırlanırken o ülkenin benimsemiş olduğu eğitim felsefelerine uygun programlar hazırlanmak durumundadır, zorundadır. Türkiye'de benimsenen eğitim felsefeleri hangileridir? Yapılandırmacılık, diğer adı oluşturmacılık, diğer benimsenen felsefe yeniden kurmacılık.
Çok kısa özetle şu iki eğitim felsefesi ne der bize? Der ki öğrenciyi merkeze al, öğrenci yaparak yaşayarak öğrensin, öğrenci kendi yaşantıları yoluyla bilgiyi keşfetsin. Öğretmen rehber olsun, bilgi aktarmasın. 2005'ten sonra Türkiye'de kabul edilen eğitim felsefeleridir. 2005'ten önce hangileri vardı? Daimicilik, esasçılık. Daimicilik esasçılıkta ise öğrenci değil öğretmen merkezdeydi. Öğrenci bunu ezber yapmaya çalışırdı. Ezber yaptığı için çok kalıcı bilgiler olmazdı. Bunu bir sorun addeden eğitim uzmanları, Milli Eğitim Bakanlığı dediler ki eğitim felsefelerimizi değiştirelim. Bundan sonra çıkacak olan öğretim programları, din kültürü ve ahlak bilgisi olsun, sosyal bilgiler olsun, fen bilgisi olsun, Türkçe olsun, matematik olsun fark etmez. Yapılandırmacılık ve yeniden kurmacılık eğitim felsefelerine uygun olunmalı dendi. Okey. Bunun yanında Tevhid Tedrisat Kanunu. Tevhid Tedrisat ne demektir? Çoğunuz hepiniz ilahiyatçısınız. Belki içinizde çok az din kültürü ve ahlak bilgisi bölümü mezunu var. Eğitimde birliğin sağlanması, yani medrese eğitimiyle batılı tarzda eğitim veren kurumların birleşmesi, yani günümüz okulların oluşması diyebiliriz kısaca. Bu kanunla tek merkezden planlanan, yürütülen ve denetlenen milli bir eğitim sistemi kurulması düşünülmüştür. Bakın şu tek merkez önemli. Daha evvel Osmanlı döneminde isteyen hoca kendi köyünde, kasabasında bir medrese açardı. Kendine göre belirli programlarla eğitim öğretim hizmetini sunardı. Ama Tevhid Tedrisat Kanunu'yla birlikte dendi ki hayır, tek merkezden planlansın. Ankara planlansın. Ankara'da Talim ve Terbiye Kurulu hangi ders, hangi ünitelerle, hangi konularla nasıl işlenmeli belirlensin dedi. Yönetimler eğitim politikasını kendi anlayışını koruyup geliştirecek nesillerin yetişmesine yönelik olarak şekillendirir. Yani Türkiye'de herhangi bir parti iktidara geldi mi ilk yapacağı iş şudur. Eğitim politikalarını kendi anlayışına göre düzenlemektir. Bunu somut olarak görüyoruz zaten. Hatta şöyle bir örnek vereyim. Dersimizde çok siyasete girilmez ama siyasi bir örnek vermem gerekiyor. Yakın zamanda bir seçim olmuştu. <clears throat> Seçimde koalisyon kurulması düşünülüyordu. En çok oy alan iki parti Milli Eğitim Bakanlığı noktasında anlaşamadı. En çok oy alan birinci parti ve ikinci parti, ismini zikretmeyeyim. Birinci parti diyor ki Milli Eğitim Bakanlığı bende kalacak. İkinci parti diyor ki hayır. İkinci parti diyor ki hayır, bende olacak diyordu. Anlaşamadılar. Bu yüzden koalisyon kurulmadı, hükümet kurulmadı, tekrar seçime girildi. Türkiye'nin yakın geçmişte bu vardı. Niye Milli Eğitim konusunda uzlaşamadılar, anlaşamadılar? Şöyle, Milli Eğitim Bakanı hangi partiden olursa ona göre öğretim programları çıkacaktır. Ona göre nesiller yetişecektir arkadaşlar. Diyeyim, bu konuyu fazla uzatmadan devam edeyim. Her milli eğitim sisteminin yetiştirmeyi amaçladığı belli insan tipleri vardır. Mesela yeni sistem, yani yapılandırmacılık ve yeniden kurmacılık, araştıran, sorgulayan, öğrenmeyi öğrenen bireyler yetişmek ister. Programlar benimsenen eğitim felsefesine uygun bir şekilde düzenlenir. Türkiye'de benimsenen eğitim felsefeleri malumunuz yapılandırmacılık, Ve yeniden kurmacılık. Yeniden kurmacılık. ÖSYM alan eğitimi arkadaşlar özellikle yapılandırmacılıkla ilgili soru sorabilir. Şimdiden uyarayım ki zaten eğitime çalışmışsanız yapılandırmacıyı öğrenmişsinizdir. Çok kısa tanımı şudur. Özellikle öğretmen balık vermeyecek. Balık verilmez. Balık tutma öğretilir. Balık tutma öğretilir. Öğretmen rehberdir. Öğrenci merkezlidir diyeyim. Hukuki temele bu videoda geçmeyeyim. Bu videoyu biraz uzattım. İlk video olduğu için, ilk ders olduğu için biraz kafanızı ütülerim. Kusura bakmayınız arkadaşlar. Bundan sonra biraz daha seri olacağız. Çünkü ilk videoyu biraz geniş geniş tanımlar yapmam gerekiyor diyeyim. Diğer videoda buluşmak üzere. Hoşçakalın.